Merhabalar, bu videoda tarla nokta in sisteminde çok fazla tarlası olan kurum veya kişilerin tarlalarını atadıkları gözlemcilere sistem üzerinden nasıl mesaj gönderebileceklerini kısaca anlatacağım. tarla nokta in ana sayfasının sol bölümündeki menüden mesajları seçiyorum. Karşıma çıkan sayfadan gözlemci listesini ve mesaj gönderebileceğim kutucuğu görüyorum. Hemen kısaca örnek bir mesaj metni hazırlayalım. Gözlemcilere gönderecek metni hazırladıktan sonra sadece aktif olan gözlemcilere mi ya da e, tüm gözlemcilere mi gönderip göndermeyeceğimi seçiyorum ve gönder butonuna tıklayarak e, mesajım tüm gözlemcilere başarılı bir şekilde gönderildi.